Asıl kıvamlı. Annemin çorbası.
Halk çorbayla İclal Aydın'ın da mutfağına girdik. Halk.
Lezzet sarsın dört bir yanını.
Pırıl pırıl doğa, modern mimari, İstanbul'un yaşanacak yeri. Akasya Evleri.
İstersen fizanda ol, istersen yan kapıda ya da dağ başında. Şu üç günlük dünyanın üç günü bayram olsun. Sevdiklerin yanında, sevdiklerin canında, cana candan yakın. Bugün bayramsa eğer, güller açsın yüzünde. Bayramlar gülmek ister, işi olmaz hüzünle.
Çocuk giyiminde kalitenin tek ismi Özbarış. Hey çocuklar, Özbarış Çocuk Dünyası'na.
Ramazan sofralarının coşkusuna ve özenine bizimin lezzeti yakışır. Üstelik Ramazan'da bizim çorbadan bir paket alana ikincisi %30 indirimli. Bizim damak tadımızdan kim anlar? En iyi bizim anlar.
Bir sağa bir sola arkaya öne, hareketin kralını yap döne döne. Yaylana yaylana popoyu salla, ooo nefis valla. Yürüyene koşana dinamik olana, anneciğim hadi al sana bana. Yaylana yaylana popoyu salla, ooo süper durma.
Yaşasın bebeklerin hareket özgürlüğü. Yeni Molfix Dynamic Baby esnek yan bantları sayesinde bebeğinizin bedeniyle mükemmel uyum sağlar. Neşesini ikiye katlar.
Konforlu Molfix'ler, neşeli bebekler.
Rabi, bir gömlek fark atın.
Takvim yapraklarının nostaljisi teknolojiyle buluşuyor. Cep telefonunuzun mesaj bölümüne Ramazan yazıp 3077'ye gönderin. Her gün ayrı bir iftar menüsü, iftar duaları, namaz vakitleri, ayetler, hadisler, dini bilgiler, oruçla ilgili öneriler, imsak ve iftar vakitleri cebinize kadar gelsin. Ramazan'ın coşkusu size artık daha yakın.
Efendim tekrardan birlikteyiz. 301. maddeye gelmiştik. Bu Türkiye'nin sinir düğümü haline geldi neredeyse. Burhan Hoca tam orada bıraktıydı.
Doğru.
Size oradan devam edelim diyoruz hocam.
Evet, şimdi 301 ile ilgili son günlerde çok Avrupa'da bu konuda biliyorsunuz hep üzerimize geliyor.
Evet.
Tabii Fransa'nın bu son durumu bizi biraz içeride <laughs> acık rahatlattı. Yani nefes aldık.
Nefes aldınız değil mi?
Çünkü dediler ki ya bak daha beterin beteri varmış, bizimki daha insaflı filan gibi. Şimdi <laughs> yok hocam, <laughs> öyle denk geldi hocam.
Burhan siz mi yaptınız yoksa bu Fransa'daki şeyi?
Ramazan münasebetiyle denk geldi hocam. Şimdi bu maddede
Ama tabii yine de maddede bir tedirginlik oldu da gerçek.
söyleyeceğim. Var var, onu söyleyeceğim. Onu söyleyeceğim. Şimdi efendim burada eski 109. madde bizim. Bu aslında korunan değerlere bakarsanız var var.
Ve bütün Avrupa ülkelerinde de var yalnız bu.
Hepsinde.
Almanya'da, Fransa,
Hele Almanya'da
Hepsinde var.
İtalya'da var.
Evet.
neler var, ben bahsedeceğim oradan.
Şimdi var. Burada şöyle bir şey var. Biz tabii bunları yaparken hep bütün bakılıyor. Nerede ne var, nerede ne yok filan gibi. Şöyle burada diyor ki aslında korunan değerlere baktığınız zaman bunların korunması gerekiyor. Mesela Türklüğü diyor. Cumhuriyeti diyor. Türkiye Cumhuriyet Hükümeti'ni diyor. Devletin yargı organları, askeri veya emniyet teşkilatı var. Şimdi bunlarla alakalı olarak bir aşağılama.
Evet.
Eskiden tabii tezif dediğimiz daha hukuki ifade vardı.
Evet.
İşte aşağılama sanki biraz daha şey kaldı onun yanında. Sanki daha geniş tutmuş gibi olduk ama anlaşılsın diye aslında bu hüküm kondu.
Evet. Evet.
Böyle bir duruma düşerse işte bir ceza öngörmüş bu kanun. Yalnız aslında olan, belki buraya yazılmaması gereken bir cümleyi buraya ilave ettik biz. Dedik ki eleştiri amacıyla yapılan düşünce açıklamaları suç oluşturmaz. Şimdi aslında bu demesen de böyle. Bunu oraya yazmamızın sebebi hani savcılara bir mesaj, bunu da hatırla gibi bir şey olsun diye bir yaklaşım.
Evet. Dayanak.
Diyelim ki biz bunları tamamen kaldırsak ne olabilir? Yani eleştirdi, biraz da aşağıladı hükümeti ya da cumhuriyeti ya da Türklüğü filan. Bunlar bize bir şey de getirmez zarar olarak, açık söylüyorum. Yani aşağılasa aşağılar ama toplum bundan incinir.
Rahatsız olur. Evet.
İncinir yani şimdi siz, yani ben şey için demiyorum, işte daha önce gördük işte o bir takım yazarlarımızın Hrant Dink vesaire gibi düşüncesi, işte efendim Elif Şafak, bunların ifadeleri de var elimde bunlar. Hoş olmayan cümleler bunlardan, yani hani ben dava açmam ben olsam savcı olarak, ama bundan niye dava açılıyor?
Evet.
Toplum bundan rahatsız oluyor. Çünkü öyle cümleler kuruluyor. Ben diyorum ki mesela acaba yazarlarımız biraz daha dikkat etse, gene bunlar tenkit etse, gene ağır laflar etse, ama mümkün olduğu kadar da bundan bir kısım insan incineceğine düşünseler ne olur, ne kaybederler? Yani bu acaba insanın yazma hakkını hakikaten çok mu sınırlar? Şimdi böyle biraz
Ama tabii kanun olunca insanların izanına terk etmek bir şeyi pek mümkün olmuyor.
Yani burada şimdi burada ya bunu tamamen kaldıracaksın.
O kolay olmuyor.
O zaman da dediğim gibi o boşluktan ne çıkar bilemem. Ya da bu olacak ama hem yazar çizerlerimiz bunu kullanırken verilen bu özgürlüğü. Çünkü özgürlük aslında devletin otoritesiyle biz anlatırken özgürlük alanında bir balık sırtıdır.
Evet. Evet.
Eğer siz devlet tarafına çok ağır kuvvetlendirirseniz otorite, totaliter öyle faşistana kadar gider.
Evet.
Bu tarafa ağırlık verirse de özgürlükleri çok aşırı olursa bu da kaosa kadar gider. Bunda da anarşi doğar. Dolayısıyla o dengeyi korumak durumundayız. Yani o balık sırtını korumak durumundayız. Söylediğim gibi bu böyle kalır, uygulaması bunun değiştirilebilir. Peki ne olabilir? Biz Adalet Bakanlığı olarak bu konuda hocam 4-5 bin hakim savcıya kurs verdik. Yani hani yeni yasa budur, böyle yorumlansın gibi bilgilendirme tabii bu. Tabii bir telkin değil. Bunu böyle yapacaksınız anlamında değil. Ama bu böyledir. İnsan Hakları Mahkemesi kararları birazdan ona da değineceğim. Şu yöndedir. Siz de gelin bunu bu yönde uygulan gibi ama bir de alışkanlıklarımız var maalesef bizim. Yani savcılarımız diyelim eskiden çok dava açmaya alışmışsa, biraz da içinde bu tür şeylere hassasiyeti fazla ise farkında olmadan bazı, onun da tesirinde kalarak bir dava açayım da hakim bunu beraat ettirsin. Ama o zaman da demin buyurduğunuz o şeyin önündeki yığılmalar oluyor. Yani ben mesela diyelim Orhan Pamuk demiş ki efendim işte 30 bin Kürt, 1 milyon Ermeni öldürdü Türkler. Peki güzel de kardeşim derler Nasrettin Hoca'ya demişler dünyanın merkezi neresi? İşte burası diye vurmuş. Hocam nereden bildin? İstemiyorsa işte ölç bak demiş. Yani inanmıyorsa ölç bak kendin demiş. Şimdi 5 milyon desene yapacaktın, 1 milyon demiş. Bunun bir dayanağı yok. Bunun bir elinde belgesi yok. Ben dava açmam, açık söylüyorum. Ben bu görüşten dolayı dava açmam. Bu benim şahsi kanaat. Bu dava açılınca sanki bu fikir bir şeymiş gibi. Bence böyle çok doğru olmayan, hele hele bir yazarın Orhan Pamuk gibi siyaset dışı kalması gereken, kültür ağırlıklı çalışması gereken, edebiyat alanında çalışması gereken birinin bu tür şeylere girdiği zaman hem bunun çok temeli olmuyor, elinde belge olmuyor. Hem de bakın şu Nobel gibi çok güzel bir ödülde belli bir bölüm Türkiye'nin burukluk çekiyor.
Evet, gölgelendi.
Buna ben dahilim. Tabii. Buna ben dahilim. Çünkü bir gazetemizin başlığı attığı gibi diyor ki sözlerine mi verildi, eserlerine mi verildi? Bu şüphe bile, bu haliyle bu bile bir acabayı gerektiriyor. Niye böyle olsun? Biz bu çocukları, bu insanları bağrımıza çok daha samimi basabilsek, hiçbir şüpheden ali olarak bunlara daha rahat sarılabilsek. Niye böyle buruk bir sevinç yaşayalım? Nobel ödülü çok büyük bir ödül yani. Biz bunu istemez miyiz? Gene de seviniyoruz, ayrı bir mesele ama biraz bir buruk seviniyor, bunu açık söylüyorum.
Evet.
Şimdi bunlara niye bulaşıyoruz? Yani bunlara efendim benim hakkım yok mu ya, senin hakkın var ama tabii o zaman da bu hakkının karşılığında kanunla alakalı şu şeylerde biraz daha dikkatli olman gerekecek.
Şimdi isterseniz şöyle yapalım.
Netice
Toktamış Hoca Batı hukukunda Bunun karşılıkları, yani biz bu kadar eleştiriye muhatap oluyoruz.
Şimdi bir cümle söyleyeyim hocam.
Tabii.
Şimdi mesela Almanya'da Toklamış hocam şöyle bir şey var bu maddede.
Evet.
Diyor ki düzenimi getirdikten sonra kamu barışını bozmaya elverişli olması durumunda diyor bu konuşmaların.
Evet.
Mesela belki bu konabilir.
Olabilir.
Bu olabilir.
Olabilir.
Buradaki Türklüğü kelimesi Türk milleti aslında. Türklüğü biraz daha soyut kalıyor.
İşte onu biraz düzeltmek lazım. Ben ona değinecektim.
Türk milleti olabilir. Cumhuriyet kelimesi Türkiye devleti olabilir. Türkiye Cumhuriyet Devleti olabilir. Gerçi bir şey de belirteyim. Aslında yargı uygularken bu anlamda uyguluyor bunu. Yani tatbikatını böyle yapıyor.
Anladım ama uygulamayabilir de yani. Türklük deyince çok yuvarlak bir şey.
Uygulamayabilir de tabii. Daha bir yuvarlak gibi filan. Bu tür şeyler yapılabilir. Yani bu madde tamamen kalksın mı? Ben dediğim gibi benim şahsi bir kaygım bir vekil olarak. Yani benim parlamentoma bir şeyler söylemiş. Ben çok algılanmam, yetmem de yani ben bildiğimi yapmaya devam ama vatandaş bundan çok tedirgin oluyor.
Tedirgin. Evet.
Gittiğimiz zaman bize ya bu adamlar niye konuşuyor, bunları niye suçluyor bu kadar? Ha diyeceksin ki efendim ona ama tabii ki toplum denen bir şey var. Toplumun dışında biz yöneticiler olarak sen ne karışırsın kardeşim diyemeyiz ki.
Tabii.
Biz de siyaset yapıyoruz sonuç itibariyle.
Tabii doğru.
Dolayısıyla bu yapılanları ben yeterli görüyorum. Yani Türkiye'de şu anda son cümlem bu çerçevede yapılanlar, yaptığımız ki çoğu benim komisyonun da ağırlıklı olarak Adalet Komisyonu beraber geçtiği metinlerdir bunlar. Düzenleme bazında çok ciddi eksiklik yok. Belki şu bir iki noktayı da düzeltmek kaydıyla.
Yani belki de redaksiyona ihtiyaç düzeltmemiz olabilir.
Uygulamayı düzeltmemiz lazım. Benim şeyim o. Benim buradan tavsiyem o.
Anlıyorum.
Doğrudur.
Evet.
Evet.
Yani şimdi aslında tabii ben dışarıdan bir insan olarak şunu söyleyeyim. Tabii bütün ülkelerin yasalarını bilmiyorum abi bu konuda.
Evet.
O konularda Burhan kardeşimiz daha derin bilgileri vardır. Fakat ben Alman ceza yasasını biliyorum.
Evet.
Öyle maddeler var ki aman Allah'ım.
Tabii öyle.
Şey oldu, bir öğrencim benim bu konuda bir yüksek lisans tezi yazdı. Efekan diye şimdi bilgide yardımcı doçent. Yani doğrusunu istersen ben de hayret ettim.
Öyle hocam.
Yani bu kadar katı maddeler, bu kadar antinazi.
Evet.
Antinazi ama yani nazizmde beğensen de beğenmesen de bir düşünce. Yani fevkalade katı gidiyor. Şimdi müsaade edersen ben şey yapmak istiyorum. Yani düşünceyi ifade etmek ne zaman suç olmalı veyahut da ne zaman suç olmamalı.
Evet.
Yani o arada hani senin bıçak sırtı
Evet.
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 dediğin şey var ya.
O sınırı ne bunun?
Ha, o konudaki görüşümü ben de ifade etmek istiyorum. Efendim şimdi bir kere önce düşünce özgürlüğünden, yani düşünceyi ifade özgürlüğünden söz etmek için önce düşünmenin ne olduğunu bileceğiz. Şimdi düşünmek hani bir kenara çekilip zihin jimnastiği yapmak değil.
Evet.
Düşünmek bir kişinin Kendisiyle ya da çevresiyle ya da ülkesiyle ya da daha geniş bir çerçeve içinde ilgili bir sorunu ya da sorunları görüp bu soruna veya bu sorunlara çözüm önerileri üretmek ve geliştirmektir.
Hı hı.
Yani bir sorunu sezeceksin, göreceksin ve ona çözüm önerisi üreteceksin.
Evet.
Ha, o zaman bir düşünceden söz edilebilir. Yoksa efendim bizde düşünce serbest, herkes istediği gibi düşünsün. Ama adam onu yazamadıktan sonra, onu konuşamadıktan sonra, onu yayınlayamadıktan sonra o zaman o düşünce değil ki, ben nereden bileceğim?
Evet. Evet.
Ben senin aklında ne gibi düşünceler gidiyor geliyor nereden bileceğim?
Tabii.
Ben ancak sen bunları dile getirirsen, ifade edersen senin düşüncenin ne olduğunu bilirim.
İfade hürriyeti. Evet. Evet.
Ha şimdi bu bakımdan ben düşünceyi ifade özgürlüğünde bir sınırsızlık eğilimindeyim.
Hı hı.
Sınırsız olmalı. Fakat mesele o kadar da kolay değil. O kadar da kolay değil. Mesela bakıyorsun delikanlı almış eline bir odun. Ramazan'da öğleyin lokantada yemek yiyenleri dövmeye çalışıyor. Oğlum dur, ne yapıyorsun diyor. Diyor ben bir Müslümanım. Tamam sen Müslüman. Yok diyor, ben Müslümanlığımı